yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç akşamı sosyal medyadan yaptığım açıklamalar milletine, devletine, insanlık onuruna ve gelecek nesillere duymuş olduğum tartışmasız sorumluluğun tanımı ve tavziyidir. O günden bugüne destek mesajları kadar haksız eleştiriler de tarafımca takip edilmiştir. Hatırlarsınız, dediklerim şuydu. Milliyetçi Hareket Partisi olarak çağrımız şudur. Eğer bugünden itibaren yirmi dört saat içinde ateşkes sağlanamazsa, saldırılar durmazsa, mazlumların üzerine bombalar bırakılmaya ısrarla devam ederse, milletimle açık açık paylaşıyorum ki Türkiye süratle devreye girmeli, tarihi, insani ve inanç sorumluluğum gereği her neyse yapılmalıdır. Gazze'yi koruma ve kollama misyonunu üstlenmek bize ecdadımızın mirasıdır. Bazıları şahsıma yönelik önden siz buyurun diye alaycı bir üslupla karalama kampanyasına alet oldular. Hiç merak buyurmasınlar. Bizim anlayışımız ve anılarımızda kimin arkadan geleceğine bakmadan önden giden şehit ön kozulardır. Devletim istesin, milletim destek versin, şartlar da öyle gerektirsin. Şayet Gazze'deki çocuklara kol kanat germek, füzeye karşı sapanla, taşıyla insanlık mevzisine girmek için yola revan olmazsam namerdim. Bu vatanın çocuklarını ateşe atmak istiyormuşuz. Gazze'yi ecdat mirası olarak göremezmişiz. Ne işimiz varmış Gazze'de? İsrail, Filistin çatışması bizim de meselemiz değilmiş. Bu ifade sahiplerinin hepsi birden vicdanen ve kalben yanmış ve küle dönmüş bir avuç çapulcudur. Gazze'deki toplu katliamı ve soykırıma varan İsrail şiddetini idrak etmek için Filistinli olmaya gerek yoktur. Birilerinin iddia ettiği gibi Arap olmaya da gerek yoktur. Hatta Müslüman olmaya da gerek yoktur. Sadece insan olmak, insani değerleri savunmak kafidir. Hastaneler bombalanıyor. Okullar, camiler, kiliseler vuruluyor. Ey vicdansız dünya! Çocuklar kelime-i şehadet getirerek can veriyor.
Ey suskun insanlık! Hayatta kalan Filistinli çocuklar sırayla kefenlenmiş, cansız bedenler arasında anne ve babalarını ağlayarak arıyor ve araştırıyor. Mazlumların ahı yüreklerimizi yakıyor. A B D-İsrail işbirliğiyle hazırlanmış planlar Gazze'nin yutulmasına hizmet ediyor. Gaznelilerin Sina Yarımadası'na, Batı Şeria'da yaşayanların da Ürdün'e sürülmesi için hazırlıklar yapılıyor. Bugün Filistin, yarın tüm bölge ve nihayet Türkiye'nin kuşatılması amaçlanıyor. Zulmün karşısında tarafsızlık namussuzluktur. Biz çok şükür namussuz değiliz. Tarafız. Haklının, masumun, insan onurunun, tarih ve inanç bağlarımız olan kardeşlerimizin tarafıyız. yirmi dört saat dolmuştur. Türkiye Cumhuriyeti insanlık nam ve hesabına barış ve çözüm iklimini yeşertmek, garantörlük mekanizmasını kurmak adına her türlü müdahale ve mücadeleye hazır ve kararlı olmalıdır.